Selam gençler, Fiziki Düşünce'ye uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizin için hazırladığı 11. sınıf sunum dosyalarını sizler için beraber çözümünü yapmak istiyorum. 11. sınıfın birinci ünitesi kuvvet ve hareket konusu ve ilk başlık vektörler konusu. Hadi gelin beraber vektörleri inceleyelim. Şimdi vektör dediğimiz kavram nedir? Sadece sayılar ve birimlerle ifade edilebilen büyüklüklere skaler büyüklükler denir. Bunları kısaca biz kısa muz diye tarif ettiğimiz 9. sınıfta öğrendiğiniz bilgilerden yararlanarak biz bunlara temel büyüklük diyoruz. Temel büyüklüklerin tamamı skalerdir. Yani sadece bir sayı ve bir birimle ifade edilen kavramlar. Peki bunlarla kısıtlı mıdır? Hayır, değildir. Aynı zamanda enerji, güç, gibi ya da alınan yol gibi kavramlar da yine skaler büyüklükler arasında sayılır. Peki vektörel büyüklük dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Sayı ve birimlerin yanı sıra doğrultu, yön ve bilgisini de içeren büyüklüklere vektörel büyüklük denir. Vektörel büyüklüklerin gösteriminde yönlendirilmiş doğru parçaları kullanılır. Şimdi çocuklar, burada anahtar nokta şu. Okunuş olarak verilen bunu A vektörü şeklinde okuruz. Eğer A vektörünün biriminden ya da büyüklüğünden bahsediyorsak da A vektörü yazılır. Bunu mutlak değer içine alır ya da A şeklinde verirse bu da bizim için A vektörünün büyüklüğünü ifade eder. Büyüklüğünü ifade eder. Büyüklüğünü gösterir diyelim. Şimdi hemen devamında karşımıza ne geliyor? Diyor ki aşağıdaki büyüklüklerden hangisi vektörel bir büyüklük değildir? Gençler, hız vektörel, kuvvet vektörel, ivme vektörel, tork vektörel, kütle kısa muzda yer alan K harfi kütleyi ifade eder. Bu arkadaş tamamen skalerdir. Hemen geldim. Oluşmuş düşey düzlem üzerindedir. Tabloyu doldurunuz demiş. A vektörüne baktığım zaman artı x yönünde, C vektörüm eksi x yönünde, B vektörüm ise artı y yönünde hareket etmektedir. A vektörü için yön artı x, B vektörü için artı Y, C vektörü için eksi X yönünü belirttik. Peki doğrultu nedir? Doğrultu hangi koordinat düzlemi üzerinde olduğunu gösterir. A için X doğrultusu, B için Y doğrultusu, C için yine X doğrultusu demek doğrudur. Peki büyüklük nedir? Büyüklük doğrudan sayılarını sayacaksınız çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5. A vektörü 5 birim büyüklüğünde. B vektörü 1, 2, 3, 3 birim büyüklüğünde. C vektörü ise 1, 2, 3, 3 birim büyüklüğünde. Yani büyüklüğün nesi yok gençler? Yönü yok. Çünkü büyüklük skaler bir kavramdı. Devam ettim. Bir sonraki örnekte diyor ki iki vektörün eşit olabilmesi için yönlerinin ve büyüklüklerinin aynı olması lazım. Yani üst üste konduğunda biri diğerine eş olacak. Hemen bakalım. A vektörünü B vektörünün üzerine yerleştirdiğimde tamamen kapattığı için A vektörü B vektörünün eşidir. Ya da C vektörünü aldınız, D'nin üzerine koydunuz. Bakıyorum. C vektörü ile D vektörünü karşılaştırdığımda C vektörü ne kaldı? 3 birimle D'den daha kısa geldi. O zaman C vektörü eş değildir D vektörüne şeklinde ne yapabilirim? İfade edebilirim. Sonrasında zıt yönlü vektör dediğimiz kavramlarda zıt yönü vermek için biz eksi ifadesi kullanılır. Yani A vektörü B vektörünün tersine eşittir. Ya da çarpmada yer değişikliği B vektörü A vektörünün tersine eşittir şeklinde ne yapılabilir? İfade edilebilir. Şimdi diyor ki pozitif bir sayıyla çarpılan vektörün büyüklüğü değişebilir. Örneğin A'nın önüne 2 çarpanı koyarsam bu şu demektir. A'nın sadece boyunu 2 kat büyüt. Ya da A'nın önüne kalkıp 1 bölü 2 katsayısı koyarsam A vektörünün nesini al? Yarısını al. Ya da A vektörünün önüne eksi 1 koyarsanız da A vektörünün yönünü 180 derece çevirmiş, yani ters yöne döndürmüş olursunuz. Şimdi iki boyutlu kartezyen koordinat sistemindeki vektörlerin çizimi. Gençler bunu siz analitik geometride görüyorsunuz. Şimdi analitik geometride ne var gençler? Mesela diyelim ki x koordinatı, y koordinatları var. Size de verilen bir tane P noktası var. Şimdi P noktasının x ve y koordinatlarını yazıyorsunuz. Örneğin P eşittir 4'e 5 ise bu şu demektir. X koordinatında 4 birim, Y koordinatında 5 birim götür ve bu ikisinin birleşim noktasına sen P vektörü, P noktası de 4'e 5 noktası olsun. İşte bu çizdiğimiz vektöre de biz P vektörü demiş olalım. Devam ettik çocuklar. 3 boyutlu gösterimlerle alakalı astronomi, coğrafi ve asgari gibi birçok alanda kullanılır. Ancak sorularda karşınıza gelmesi çok düşüktür. Şöyle düşünün. B vektörü verildi size. X, Y, Z'yi ifade eder. B vektörü mesela ne verilmiş? X'i 3 olsun, Y'si 4 olsun, Z'si 2 olan bir vektörü koordinatı ifade ediyor olsun. Şimdi diyelim ki elinde birden çok vektör varsa bunların toplanmasını biz bileşke vektör deriz. R harfiyle gösterilir. Farklı yöntemler kullanılarak yapılabilir. Şimdi bunlardan birincisi uç uca ekleme yöntemi, ikincisi paralel kenar yöntemi, üçüncüsü kartezyen yöntemi ve dördüncüsü de benim en çok kullandığım artı kuralı gençler. Bu çok daha basit oluyor çoklu vektörlerde. Şimdi mesela uç uca ekleme metodunun prensibi şu. Eğer elinizde iki vektör varsa çok rahat uygularsınız. Mesela ne demiş? K artı L demiş. Şimdi K vektörüm 3 köşe giden bir vektör. Çizdim. K'yı yazdım. L sağa doğru 4 birim giden bir vektör. Onu da yazdım. Şimdi bunlardan burası senin ilk başlangıç noktan. Burası senin ise son bitiş noktan. Çünkü vektörler baş, bitiş, baş, bitiş şeklinde ifade edilir. O zaman ilk başlangıçtan son bitişe doğru çizdiğim bu vektör senin K vektörünle L vektörünün toplamı olan R bileşke vektörüne ne olmalıdır? Eşit büyüklükte olmalıdır. Şimdi elinde birden fazla vektör varsa nasıl yaparsın? Genelde gençler ben 4 tane vektörde artı kuralını öneriyorum. Ama uç uca ekleme yöntemini öğretmeniniz kullan derse ne yaparsınız? Bir defa toplamada yer değiştirme özelliği var gençler. Ondan yararlanabilirsiniz. Şimdi ben aldım K vektörümü. K vektörüm sağa doğru 3 birimlik bir vektör çizdim. Onun ucuna L vektörümü ekledim. Köşeden 2 birimlik bir vektör. Sonra onun ucuna N vektörümü ekledim. Bakın yer değiştirme özelliğinden yararlandım. 2'ye 3 gitmişim. Evet, N vektörümü çizdim. Sonrasında ise gençler ucuna neyi ekledim? M vektörümü ekledim. Şimdi başlangıç noktam neresiydi? İlk başlangıç noktam burasıydı.
Peki son bitiş noktam neresi? Son bitiş noktam da M'nin uç kısmı. Peki nasıldı? Baş bitiş, baş bitiş, ilk başlangıç, son bitiş. İşte bu çizdiğim vektör benim K, L, M, N demek yerine söylediğim R bileşke vektörümü size ifade ediyor. Sonra geldim böyle bir soruya. K, L, M, N, P'nin toplamının sonucu hangisine eşittir? Gençler, oklar döngüsel şekilde birbirlerini takip ediyorlarsa, diyelim ki A vektörü, B vektörü, C vektörü. Bakın, baş, bitiş, baş, bitiş, ilk başlangıç, son bitiş. Bu çizdiğiniz vektör C vektörüne zıt ve aynı büyüklükte. O zaman A'nın, B'nin ve C'nin toplamı A artı B eksi C vektörü olduğu için 0 gelir. Bakın baş, bitiş, baş, bitiş, baş, bitiş. O zaman burası ne oldu? 0 geldi. Yani M'yi, N'yi, P'yi topladım, 0 geldi. Peki o zaman soru nereye döndü? K ile L'nin toplamı nedir? Baş, bitiş, baş, bitiş. İlk başlangıç, son bitiş. O da kime denk geldi gençler? P vektörüyle aynı büyüklüğe denk geldi. Devam ettim. Neydi? Bir vektörün önündeki eksi, bir vektörün önündeki eksi onu ne yaptı? Vektörü ters çevir demekti. Şimdi buradan yola çıkarsak ne söyleriz? K vektörünü aynen aldım. Tamam, şöyle hemen çizdim. K vektörünü aynen alayım. L vektörünü ters çevireyim. K vektörümü aynen aldım. Sağa doğru 3 birim. L vektörümün de yönünü ters çevireyim. Çevirdim. Şöyle yapalım. Ne oldu? Sadece okun yerini değiştirdim. Eksi L oldu. Burası senin için artık ilk başlangıç noktası. Burası ise senin için son bitiş noktası. Ve nereden nereye doğruydu? Baş, bitiş, baş, bitiş. İlk başlangıç, son bitiş. İşte bu çizdiğiniz vektör K vektörü eksi L vektörünün toplamı olan bileşke vektörünüze ne olmalı? Eşit büyüklükte olmalı. Devam ettik. Paralel kenar yönteminde gençler şu gördüğünüz denklemin adına biz kos teoremi diyoruz. Şimdi kos teoremindeki işin esprisi ne? İki kenarı bilinen bir üçgeniniz varsa ve aradaki açı biliniyorsa karşı kenarı bulmak için ne kullanıyorsunuz? Kosinüs teoremi dediğimiz teoremi kullanıyorsunuz. Şimdi burada bu denklem çok nadir kullanılsa da özel durumları var. Mesela Özellik noktasına baktığımızda vektörlerin büyüklükleri eşit ise bileşke vektör her iki vektörle aynı açıyı yapar ve açıortay üzerinde bulunur. Vektörlerin büyüklükleri birbirinden farklı ise bileşke vektörün büyük olan vektörle yaptığı açı daha küçük olur. Benim sloganım şu gençler: fizikte daima büyük olanın dediği olur. Peki o zaman ne olacak? A ile B eşitse aradaki açılar aynı olur. Eğer B'nin değeri A'dan büyükse o zaman ne olur? Vektör büyük olana yakın çıkar. A'nın değeri B'den büyükse vektör o zaman ne olacak? Yine büyük olana yakın bir değerde ne yapmak zorunda? Çıkmak zorunda. Peki elimdeki vektörler eşit büyüklükte ise açı sıfırsa aynı yönlü kuvvet vektörleri toplanır. Aradaki açı 60 derece ise 30'a 30 iki eş parçaya bölünür. Eşkenar üçgen kuralından, geometriden hatırlayalım. Elinizde diyelim ki böyle bir üçgeniniz var. Buradaki açı 30'a 30 verildi. Burası 120 derece. Buradan bir dik indiniz. Burayı 60'a 60 böldünüz. Burası A kadarsa burası A kadarsa bizde F'ye F veriliyor. 90'ın karşısı A ise 30'un karşısı A bölü 2, 60'ın karşısı A bölü 2'nin kök 3 katı. A bölü 2'nin kök 3 katı. O zaman ne geliyor? Bu uzun kenarın büyüklüğü toplamda A'nın kök 3 katı mı geliyor? Bakın ne gelmiş gençler? F'nin kök 3 katı olarak gelmiş. Sonra devam ettim. 90 derece ise o zaman 45'e 45 olacak. İkizkenar dik üçgen olacak. Burası F ise nasıldı ikizkenar dik üçgende? Eğer A'ya A verildiyse hipotenüsü ne geliyordu? A'nın kök 2 katı geliyordu. Diyelim ki aradaki açı 120 derece. 60'a 60 böldüm. Z kuralı paralel 60. 120 o zaman 60. Çıkan üçgen eşkenar üçgen çıktı. O zaman ne olması lazım? Bileşke vektör kendisine eş olması lazım. 180 derece ise zıt yönlü iki kuvvet vektörü de çıkartılır ve bileşke kuvvet vektörü ne gelir? 0 değerini gösterir. Peki devam ettik. Diyor ki aynı düzlemde büyüklükleri 3 birim, 5 birim, 6 birimse. Şimdi çocuklar burada 3 var, 5 var. Bu ikisinin toplamı 8. Farklarını aldığımızda ise sonuç 2 çıkıyor. Yani 8'den küçük, 2'den büyük. Bu arada 6 birim var mı? Var. O zaman bu 6 ile bu 6 eğer zıt yönlü çıkarsa, zıt yönlü Çıkarsa o zaman bileşke kuvvet ne olabilir minimum? 0 değerini alabilir. Peki geldim bileşenlerini ayırma yöntemine. Şimdi gençler AX dediğimde A vektörünün aradaki açısı komşusu kosinüs alfasını, AY dediğimde ise A çarpı onun karşı kenarı sinüs alfasını almanız icap eder. Örnek veriyorum, diyelim ki böyle bir vektörüm var. Hatta şöyle güzel bir şey çizelim. 3 olsun, 4 olsun. Şöyle giden bir vektör olsun. Aradaki açı da 53 dereceyi göstersin. Burası da 5 Newton büyüklüğünde kuvvet vektörü olsun. Şimdi bu kuvvet vektörünün iki tane bileşeni var. Biri yatay bileşeni, biri düşey bileşeni. Şimdi yatay bileşenle arasında açı varsa neydi? 5 çarpı kosinüs 53. Burası ise 5 çarpı sinüs 53. Şimdi açı değerlerini senin bilmen gerekmez. Ben zaten söylerim. Burası 0,6'ya, burası 0,8. O zaman 5 çarpı 6 bölü 10, 0,6'ya 6 bölü 10 yazdım. Burası 3 Newton gelirken buradaki değerse 5 çarpı 8 bölü 10'dan kaç birim geldi? 4 birimlik geldi. O zaman F vektörün 5 Newton iken onun X bileşeni 3 Newton, onun Y bileşeni ise 4 Newton büyüklüğünde gelmiş oldu. Peki karşımıza bir de bunun farklı versiyonunu yapalım. Bu sefer ne olsun? Şöyle bir gittim, şöyle bir geldim. Şuradan gönderdim. Şimdi elimde 10 Newton büyüklüğünde bir vektörüm olsun. Yatayla yaptığı açının değeri 37 derece olsun. Ve dedim ki F vektörü 10 Newton büyüklüğündeyken Fx vektörü ne olmalı? Fy vektörü ne olmalı? Sayısal değer olarak kosinüs 37'yi 0,8 ben verdim. Sin 37'yi de 0,6 olarak ben verdim. Nasıl yapacağız? Birincisi yatay kuvvet kolunu ayırdım. Bir de düşey kuvvet kolunu ayırdım. Şimdi burası x koordinatı fx, y koordinatının adını fy dedim. Neydi? Verilen kuvvetin arasında açı varsa komşusu, yani kosinüs 37'si. O zaman burası ne gelecek? 10 çarpı sinüs 37'si gelecek. Hadi yazalım. Fx için yazsam 10 çarpı cos 37 0,8'den 8 bölü 10'dan 8 Newton büyüklüğü gelecek. Y kuvveti ise 10 çarpı sin 37 gördüğüm yere 0,6 yazarsam 6 bölü 10 yazdım. O da ne geldi? 6 Newton büyüklüğünde bir değer gelmiş oldu. Şimdi aynı düzlemdeki kuvvetler şekildeki gibi ise bunun bileşkesi nedir? Şimdi gençler 60 derece 60 derece. O zaman bu ne oldu? Aynı doğrultu üzerinde oldu. Fizikte büyüğün dediği oldu. Zıt yönlü vektörler çıktı. 6 kaldı. Şu an sizin elinizde ne var? Şu an sizin elinizde sağa doğru 30 derecelik açıyla 6 Newton var. Sola doğru yine yatayla yaptığı açısı 30 derece olacak şekilde 6 Newton var. Peki aralarındaki açı kaç derece? 120. İki kuvvet birbirine eşitken aradaki açı 120 ise bileşkesi ne geliyordu? Yine kendisine eş bir büyüklük getiriyordu. Şimdi diyor ki bana aynı düzlemdeki diyor bunların bileşkesi kaç Newton olmalı? Şimdi çocuklar aynı kuvvetleri ayırdığımız gibi gelin burada da ayıralım. Her birini ayrı ayrı düşünürseniz soruları çözmeniz oldukça kolay olacak. Hadi 5'ten başlayalım. Şimdi ne gelecek? Burası 5 çarpı kosinüs 53. Yukarı doğru bakan 5 çarpı sin 53. Sonra geldim 10 Newton'a. 10 çarpı kos 37. Yukarı doğru bakan da 10 çarpı sin 37. Verilenleri yerine yazdım. Kos 37 0,8, 0,6, 0,6, 0,8. Hadi bakalım koyduk yerine ne çıktı? Yukarı doğru bakan 0,8'de 5'i çarptım 4. Yukarı doğru bakan 10 çarpı 0,6 10. Sağa doğru bakan 10 çarpı 0,8 8. Sola doğru bakan 0,6 çarpı 5'ten 3. Aşağıya doğru bakansa 15. Fizikte kimin dediği oluyordu? Büyük olanın. O zaman sol, sağ, sağa doğru 5 kaldı. Yukarı 10, aşağı 5. Fizikte büyüğün dediği oldu. Aşağı doğru 5 kaldı. O zaman ne oldu en sonunda? Sağa doğru 5, aşağıya doğru 5 varsa aralarındaki açı 90 derece olduğuna göre bileşkesi kaç çıkmak zorunda? 5'in kök 2 katıyla B şıkkı gelmek zorunda. Devam ettim. Şimdi çocuklar bu son soruda benim bahsettiğim o dördüncü yöntem artı kuralını anlatacağım size. Artı kuralı benim en sevdiğim kurallardan bir tanesi. Yataydan bir koordinat çizdim. Düşeyden bir koordinat çizdim. Aslında x, y koordinatını belirleyip artı yaptım. Aynı artıyı hemen yan tarafa çektim. K vektörü olmak için sağa doğru bir birim, yukarı doğru bir birim. K'yı yazdık. Geldik L'ye. Sağa doğru 2 birim. Yazdık bitti. M'ye geldik aşağıya doğru 2 birim. N'ye geldik aşağıya doğru 2, sola doğru 2. Onu da yazdık. P vektörü sola doğru 1 birim, Yukarı doğru ise 2 birim yazdık. Peki kimin dediği olacaktı? Büyüğün. Sol ile sağ eşit dengede. Yukarısı 3, aşağısı 4. Fizikte büyüğün dediği oldu. Aşağıya doğru 1 kaldı. Cevabımız da B şıkkı gelmiş oldu. Umarım verimli bir soru çözüm videosu ve anlatımı olmuştur çocuklar. Kafanıza takılan bir yer olursa lütfen sormaya çekinmeyiniz. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum size.